One Man Squad buradayız. Efsaneyiz. Gayet iyiyiz ya. Yapıyoruz bu sporu kanka. Haberin olsun ha. Şşş. Güzel gidiyoruz. Güzel gidiyoruz. Ne diyorsunuz? Kill rekoruna gitmemiz yok mu? Var mı? Kill rekoru mu geliyordu? Kill rekoruna doğru kaçıyordu mezarcı. El mezarcı. Orada ölenler var. Oraya gitmem lazım. Bas bas bas. Cristiano Ronaldinho. Herkese selamlar canlarım. Kanalımıza hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Bugün sizlerle birlikte bir One Man Squad serisine başlıyoruz ve uzun süre bir One Man Squad seri gelecek sizlere. Haberiniz olsun. Ayrıca bugün saat 21.00'da arkadaşlar canlı yayınımız olacak YouTube'da. Lig hazırlık maçları yapılacak arkadaşlar. Ayın 5'inde ligimiz başlıyor, yani 2 gün kaldı. Ben de hazırlık maçlarını YouTube'dan yapacağım. Hatta lig karşılaşmalarını da YouTube'da yayında olacağım. Haberiniz olsun arkadaşlar. Videoya bir like atın ve canlarım bir de yorum atın. Güzel bir keyifli One Man Squad sizleri bekliyor. Keyifli seyirler. Hadi maçımıza geçelim. Sevgili dostlarım, tam da futbol karnavalının üzerinden geçen bir uçak ve de biz atlayışımızı gerçekleştirdik. Burası bir tık sıkıntı yaratabilir bize ama hiç sıkıntı yok. One Man Squad buradayız, efsaneyiz. Yani buradan alabildiğimiz kadar kill alacağız. Gönül ister ki burayı temizleyebilelim. Temizlemek isterim. Yani o zaman da kill rekoruna gidilebilir yani, anladın mı? Buradan böyle bir 20 kill'e çıktığını düşünsen abi inanılmaz. Sonrasında her türlü 20 kill alırsın zaten. Her neyse bir iniş yapalım bir buraya. Oo bayağı kalabalık. Severim, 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 severim. Hadi güzel bir silah. Scarlet'e doğru. Hadi hadi al artık. Bu bir. Buradan bir Ronaldo ayakkabısı. Şimdi vurma diyorsun da niye vurmayayım kanka? Kanka çök kalk. Aha arkamda. Tamam gel gel. Gelen gidiyordu, gelen gidiyordu. Hala 21 kişi var. Adam orayı temizledi de. Ay atamadım bombayı. Burada birileri daha var da.
Güzel güzel. Şu an gayet iyi gidiyoruz. Orada birini gördüm. Koş abi, koş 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 koş. Botmuş galiba. Yok bilmiyorum. Bot değil ya. Bak bak. Koş abi koş. Daha hızlı daha hızlı. Tamam. Ya burada bir mezarcı olduğunu bazen unutuyorsunuz ya. Gayet iyiyiz ya. Yapıyoruz bu sporu kanka. Haberin olsun ha. Şş, burası açıldı. Buraya gideceğim arkadaşlar. Oy oy. Burayı almışlar mı? Yok almamışlar. Açıl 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 açıl. Var be AVM'miz. Ne verdin? AVM verdim. Tamam gayet iyiyiz. Abi 4 oyuncu daha var burada. Kalabalık 12 killimiz var. Gayet zevkli ama ölmek istemediğim bir gerçek var.
Their vehicle is smoking.
Bir tane kitim var. Soldan açı almış bana. Oğlum 8 oyuncu oldu burada. Direkt 8 oyuncu oldu. Bir tık sıkıntılardayız. Hadi hadi yanarsam ben rahat ederim. Yanmadı. Güzel oynadın. Güzel oynadın. Eline sağlık. Aa Türkmüş. Türkmüş lan adam. 15 leş var. Hadi burayı da açalım. Güzel gidiyoruz. Güzel gidiyoruz. Ne diyorsunuz? İyiyiz. Bir AVM daha çıkar mı? MG3 var. İnatla oyun bana MG3 al diyor ya.
Bunlar bizi tanıyor ama ihanet eder mi acaba? Ya ihanet eder mi ya? Lan! İhanet edermiş. İhanet edermiş. Son artı bir kaldı burada. Gayet iyi gidiyorum. Gayet şekil şukul. 17 leş. Tertemiz. Oğlum bölgedeki oyuncu sayısı arttı bir anda. Gördünüz mü? 3 olduk. 4'tü şimdi. Burada birileri var ama tam çözümleyemediğim bir nokta. Şurada buggy var. Hemen buggy'yi alırız. Zıplıyor bunlar. Oğlum güveniyorum bak ha. Vurmuyorum, vurmuyorum, vurmuyorum. Botları vuruyorum. Botları vuruyorum kanka. Ne haber, nasılsın? Silahı bırak, silahı bırak, korkutma.
Abi.
Silahı bırak.
Cihan abi.
Silahı bırak. Korkuyorum, silahı bırak.
Cihan abi. Abi.
Ne haber, nasılsınız?
Cihan abi. Cihan abi. Abi takip ediyorum seni.
Bir tanem ne? Vallahi kral, seviliyorsun.
Cihan abi.
Canlarım bir şey diyeceğim. Canlanma kartı aldığınızda ben size vurup devam etsem olur mu? 20 kilim var. Kill rekoruna gidiyorum.
Ama olur olur.
Seviliyorsun. Dur adına bakayım bir canım benim. Emre ve Katrina.
Abi eklesen olur mu?
Tamam ekleyin beni, tamam mı?
Yok yok tamam.
Ekleyin beni, tamam mı? Ekleyin beni. Kill rekoruna gidiyorum bir tanem. Seviliyorsun. Hadi bakalım, bol şans. Burada bir oyuncu daha var ama arkadaşlar. Hadi. Tamam tamam tamam. Tabii ki de botlar gelecek. Tabii ki botları vuracağız. 23 leş var. Gayet iyiyiz. Kill rekoruna gitmemiz yok mu? Var mı? Kill rekoru mu geliyordu? Geliyordu. Kill rekoruna doğru kaçıyordu mezarcı. El mezarcı. Bakalım. Arkadaşlar dikkatli oynarsak birçok şey olabilir. 23. İyi yani. Sadece şu an 19 kill'e ihtiyacım var ya. Çok değil. Çok değil. Kill rekoruma gidiyorum. Dünya kill rekorum benim 42 arkadaşlar. Şu sağ taraflara bakalım mı? Buralarda gelenler oluyor. Ölmeyin. Ölmeyin. Lütfen ölmeyin. Ölmek yok. Ölmeyin ya. Neyse ölseler bile tekrar doğarlar şu anda. Yine de ölmesinler abi. 28 kişi. Ya ölmeyin lan. 3 dakika var daha, canlandırabilirler. Ben biraz agresif yapacağım. Burada birileri var. Köprüde var. Arkamda var.
Oğlum çok kill var ha. Orada pusuyor. Sisledi arkadaşı var demek ki. Önümde hemen. Şunun içinde bence. Aynen öyle, içindeymiş. Orada ölüyorlar. Orada ölenler var. Orada ölenler var. Oraya gitmem lazım. Bas bas bas. Cristiano Ronaldo. Oğlum beni vurur. Çok rahat vurur bu arada. Ayda AMR abi o. 50 saniye. Şu bir. Bunların yanına koşayım. Bunlar bizden. Oğlum vurmazlar herhalde ya. Ya abi ne yapsam? Ar ya arkada killer gidiyor. Selamun aleyküm. Selamun aleyküm. Ne haber? Kanka ne haber? Kanka hayır hayır, kill rekoruna gidiyordum.
Abi ya.
Lan imha edildi dedi. Hayır doğmadım. Ya oğlum niye vuruyorsunuz? Kill rekoru geliyordu. Lan kill rekoru geliyordu.
Harbiden mezarcı. Abi iyi de zıpladık ya.
Ya çok iyisiniz abim ya. Çok iyi abim. Elinize sağlık gerçekten. Arkadan adamlar sıkıyor. Beni vurmasınlar diye vurayım diye dedim. Hani konuşalım birinizi ikinizi ya. 30 kill var oğlum ya. Değdi mi abim? Ha ölün orada aferin. Ölün.
Ha böyle ölün işte, vursunlar oradan. Aferin abicim, elinize sağlık. 30 kill var ya. Kill rekoruna gidiyorum abi ya. Tamam çocuklar da bir şey diyemem ama 27 kill var abi. 20 kişi var daha hayatta ya. Canlanma kartı yetişmedi. Ya 27 kill var. Üçünü de bunların alacağım. 30 kill ya. Ya bak işte diyeceksiniz de abi sen sıktın onlar da sana sıktı. Ama tamam da kanka sıkacaksan zıplama o zaman. Ben bir ikisini düşüreyim de ondan sonra konuşalım muhabbetine giriyorum. Çünkü hiçbirini düşürmediğim zaman hemen biri silah çekip vurabiliyor. O nedenden dolayı oğlum ya kill rekorum gitti ya. Kill rekorum gitti ya. Of ya of of. Canlanma süresi yetişmedi. Çıldıracağım ya. Of. Çok heveslenmiştim ya. Hiç mi sıkmasam mıydım adamlar acaba? Ama orada pusu atmış. İkisi zıplıyordu. Öteki zaten vurmak için niyetlenmiş bence. Sıkmasam da vuracaktı. Sağlık olsun. Üzüldüm. Çok çok üzüldüm. Çok üzüldüm. Kanka zıplıyorsanız vurmayın. Zıplamıyorsanız da vurun zaten. Zıplamadığınız zaman ben zaten düşman diye görüp savaşıyorum. Arka tarafımda köprüde takımlar vardı. Dönecektim orayla savaşacaktım da. Bir sürü kill vardı kanka. Kill rekorumu sıçtınız ağzına ya. Tamam ben size sıktığım için belki suçluymuşum gibi gözükebilir %10'luk dilimde ama zıpladın. Ben seni nakladım. Öbüründen naklayacağım. Öbürü gelecek, konuşacağız üçümüz bir arada. Arkadan sıkıyor adamlar. Bak ilk baştaki dedim ki bak adamları vurdum. Kill rekoruna gidiyorum. Size ekleyeceğim abicim. Tamam sıkıntı yok dedi. Estağfurullah dedi. Vurdum geçtim hemen. Çocukları ekleyeceğim. Ama yani böyle olduğu zaman canım sıkılıyor. En azından savaşma hırsıyla savaşırdım ya. Lan sürede yetişmediğin adına ya. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Gerçekten çok üzüldüm. Bir başka videoda görüşürüz. Umarım bir gün kill rekoru gelir. Gerçekten çok hevesle bekliyorum o anı. Ben o 42 kill'i aldığım dönemde arkadaşlar böyle canlanma kartı, yeniden doğma, arkadaşını kaldırma yoktu. Anladınız mı? Şimdilerde var yani 100 oyuncuyla oynamıyorsun. Daha fazla 150-160 oyuncuyla oynuyormuşsun gibi oluyor. Herkes tekrar doğduğu için. Tabii %100 200 olur o zaman. 200 değil de hani 50'si 60 yine tekrar canlanıyor. Bir şeyler oluyor. Üzgün. Buraya bir gözyaşım pıt bırakıyorum ya. Gerçekten. Seviliyorsunuz. Kendinize de çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Görüşürüz. Bay bay.